Şirin ve tatlı tavşanın adı Peekaboo, sizinle oynamak için burada.
Peekaboo çok eğlenceli bir tavşandır. Bütün gün oyun oynar.
Kim kim oynamak ister Tavşan Peekaboo'yla birlikte?
Peekaboo. Günaydın tavşan Peekaboo. Egzersiz yapma vakti. Bir, iki, üç. Eller başa. Sağ el havaya, sol el havaya. Sağ el havaya, sol el havaya. Bu maymun Mike. Maymun Mike de egzersiz yapıyor. Maymun Mike zıplıyor. Tavşan Peekaboo da zıplıyor. Tavşan Peekaboo, Maymun Mike'la oynamak ister misin? Evet. Maymun Mike de oynamak istiyor. Evet.
Tavşan Peekaboo arkadaşını arıyor. Nerede acaba kimse bilmiyor. Görüyor musun? Onu bulabilir misin? Nereye saklanmış? Ve birden zıplar. Bakın, bakın, kimi buldu bakın.
Tavşan Peekaboo ve Maymun Mike iyi arkadaşlar. Saklambaç oynamaya devam etmek ister misiniz? Evet. Şimdi de Tavşan Peekaboo saklanacak ve Maymun Mike onu arayacak.
Tavşan Pikabu nerede, nereye saklandı? Tavşan Pikabu nerede, nereye saklandı? Orada mı?
Hayır.
Belki buradadır.
<laughs> Hayır.
Buranın altında mı? Yoksa üstünde mi? Şimdi o nerede? İşte tavşan Pikabu burada. Onu buldum sonunda. Oynamak ister misin? Oyna şarkıyla.
Aferin Maymun Mike. Sana da aferin Tavşan Pikabu.
C.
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 Hoşça kal Tavşan Pikabu. Sonra görüşürüz Maymun Mike. Sonra görüşmek üzere.
Şirin ve tatlı tavşanın adı Pikabu. Sizinle oynamak için burada.
Pikabu çok eğlenceli bir tavşandır. Bütün gün oyun oynar.
Kim kim oynamak ister Tavşan Pikabu'yla birlikte?